Değerli izleyicilerim, bugün ben sizlere yağ mantısı yapacağım. Yarım kilo kıymam var. İçine bir demet maydanozumu doğradım. Şimdi içine 2 tane soğanımı doğruyorum. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bugün de menümüzde değişiklik olsun dedim sizlere. Kayseri yöresinin değişik lezzetlerini izleteceğimi söylemiştim. İnşallah beğenirsiniz. Soğanlarımı doğradım. Şimdi yeşil biberimi doğrayacağım. İçine biberlerimi doğruyorum. Bundan sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Biberlerimi doğradıktan sonra bugün de böyle olsun bakalım. Şimdi bir tatlı kaşığı reyhanım var. Kuruttuğum yazdan siyah reyhan. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı da pul biber. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle ekleyeyim. Şimdi yağ mantısının salçasını da buraya hazırlayacağım. 2 kaşık salça koyacağım. Ve bir kaşık da toz biber koyacağım. Şimdi salçamı yapıyorum. Buraya kızartacağım yağımı hazırladım. Kızarttıktan sonra da bu tencereme alacağım mantılarımı. Yağ mantılarımı. Göreceksiniz, çok beğeneceksiniz. Çok güzel gerçekten. Kayserimizin mantısı çeşidi çok. Tepsi mantımız var. Salçamı toz biberiyle kavurdum. Suyumu ekledim. Biraz daha su ekleyeceğim. Bir su bardağı daha. Bir su bardağı döktüm. Şimdi ikinci su bardağımı da salçama ekleyeceğim. Mantılarımı kızarttıktan sonra salçalı sos döküp tencerede bununla karıştıracağım. Biraz ocağımın altını hafif kısayım. Bu şekilde devam edecek. Hamurumu yoğurdum. Aslında yoğurma aşamasını da çekiyordum ama telefonum çalınınca maalesef telefondan çektiğim için yoğurma aşamasını göremeyeceksiniz. Bu ekşili hamur. Bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı tuz, 5 bardak un.
Orta şekilde büyük bardak, büyük su bardaklarıyla değil, normal su bardaklarıyla 5 bardak unumuz. Hamurumun kıvamını görüyorsunuz, yine çok güzel oldu. Şu şekilde açılacak ve bardak yardımıyla ya da rulet yardımıyla keseceğim. Mantılarımı yapacağım. Yine unluyorum iyice. Kalın yerini bu tarafa alıp öyle başlayayım. Tezgahımın boyu uzun, benimki yetişmiyor. Biraz zorlanıyorum ama kalın yerinden şöyle başlayayım. Bu çok ince olmayacak. Rulet yardımıyla böyle geniş geniş keseceğim. Bu mantılarımız biraz büyük olacak. Yağda kızaracak. Salçalı sosla karışacak. Ondan sonra da sarımsaklı yoğurtla yenecek. Yemesi de yapması da çok zevkli gördüğünüz gibi. Çok pratik. Çok kolay. 5 dakikada. Hem çocukların da çok seveceği bir mantı bu. İsteyenler yoğurtsuz bir şekilde çaylarının yanında da ikram edebilirler. Değerli takipçilerim, denemenizi tavsiye ederim. Başla. Gördüğünüz gibi kıymalarını koydum. Ne kadar pratik olduğunu görüyorsunuz. Şimdi sıkma aşamasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi sıkmaya başladım. Çok pratik. Çok kolay sıkılıyor.
İki ucunu tutup birbirine birleştirip ondan sonra böyle uçlarını kapatıyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz böyle tutturuyorum. Bu şekilde rulet yardımıyla kestim. Bu şekilde mantımı yapıyorum değerli takipçilerim. Şimdi mantılarımı yaptım. Bu yağ mantısı patatesle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi kızartmaya bırakıyorum. Kızgın yağ gördüğünüz gibi. Yağ ısınmadığı zaman içinde hamur çok, içine çok yağ çekiyor ama yağ ısındığı zaman hemen çok çabuk kızarıyor. Gördüğünüz gibi balon balon çok güzel. Puf puf kabarıyor mantılarımız. Bunu bir patlatabilsem yani balon olmuş dönmüyor bir türlü arkasına. <laughs> Benimle inatlaşıyor. Tekrar şimdi tencereme alıyorum mantılarımı. Kızardıktan sonra tencereme alıyorum. Yağın ağzını kapatıyorum. Şimdi de gördüğünüz gibi burada salçalı sosum pişti. Bundan bir kaşık alıp kızaran mantılarımın üstüne döküyorum. Kızardıktan sonra salçalı suyumu döktükten sonra böyle ağzını kapatıyorum. Güzelce mantılarımı karıştırıyorum. Şimdi ikinci devre mantılarımı da attım içine. Gördüğünüz gibi onlar da puf puf gayet güzel.
Tencere neden tavada kızartmadınız derseniz, sıçradığı için, çukur kapta daha kolay kızardığı için o yüzden tavaya koymadım. Gördüğünüz üzere yağ mantım hazır. Görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Şimdi nasıl servis yapıldığını da göstereyim sizlere. Çok güzel oldu, mis gibi. Biz böyle salçalı yaparız. Üzerine o sarımsaklı yoğurt ekleriz. Salçalı sos ekleriz. Sumak ve pul biberle de süsleriz. Bugün de böyle olsun sevgili canlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabımda yemeğim soframın hazırlanmış halinde göreceksiniz. Adalet Mutfak'ta Instagram hesabımda. Yeniden tarifini vereyim ben sizlere. 3 bardak un, pardon 5 bardak un, 1 bardak süt, 3 bardak su, yarım çay bardağı yağ, maya ve tuz attım. Ondan sonra açtım. İçini de soğan, biber doğradım içine. 2 tane soğana, yarım kilo kıymaya. Ondan sonra birer tatlı kaşığı da kimyon, kırmızı biber, toz biber, karabiber ekledim, reyhan ekledim içine. Hepsini karıştırdıktan sonra açtım hamurumu. Açtıktan sonra içine kıymalarımı koyup üçgen üçgen kapattım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.